Bizim erişkin dönemimizdeki davranış sorunlarımızın büyük bir çoğunluğu aileden aldığımız negatif kod ve mesajlarla ilgili. Bugün bunu çok iyi biliyoruz. Ve bunları da çoğu zaman yani geri dönüp hatırlamıyoruz bile. Bilinç dışı zihin denen bir yere yaklaşık altı yedi yaşına kadar bunlar adeta böyle denizin dibindeki toprak gibi oturuyor. Ve bizim bütün zihinsel zeminimizi orası oluşturuyor ve biz onun üzerine hareket ediyoruz.
His kalıyor.
Tabii yani şöyle hisler bile değil, bunlar yazılımlar gibi düşünelim. Bu yazılımlar, bilgisayar yazılımı nasıl bir komut verince bir şey yapar ya, bu farkında olmadığımız yazılım kodları biz dış dünyadan bir şeyler aldığımızda eğer daha önceki deneyimlerimize benzer bir hadise yaşıyor isek kendi kendine aktive olup bir takım duygular çıkarıyor ortaya. Mesela durup dururken bir şeye sinirleniyoruz ya da durup dururken bir şeyi saçma sapan arzuluyoruz. Hani hiç bize uygun olmayacak tercihler yapıyoruz mesela ve bu hareketlerimizin neredeyse tamamının bilinçsiz olduğunu biliyoruz normal bir günde.
Hı hı.
Bu bilinçsiz hareketleri